Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 2 Ağustos haftasında Yengeç Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen yengeçler neler yaşayacak merak ediyorsanız Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık videolardan faydalanabilirsiniz. Bu haftanın enerjisine baktığımız zaman biraz sabır, biraz kendinizi güvende hissetme, özellikle maddiyatla alakalı bazı konularda eksik, yarım, tam harcanmamış emeklerle ilgili bazı çabalarınız olacak. Bir girişimin içerisinde bulunmak isteyebilirsiniz ama hem kararsızlıklarınız hem de karşınıza çıkacak özellikle Perşembe günü ailenizden ya da sevdiğiniz bir insanla bu konuda birazcık ters düşüp biraz kendinizi fazla melankoliye doğru sürükleyebilirsiniz ve kendinizi bayağı güçsüz ve yetersiz hissedebilirsiniz. Bunların altından kalkabilmek adına benim size tavsiyem ya da insanların size bu konularda karşı çıkmasındaki nedenleri araştırarak yaptığınız işin tüm detaylarını inceleyip bir program haline getirerek ve insanlar size sen ne yapıyorsun dediğinde çat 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 suratlarına gerekli olan bilgiyi, gerekli olan yetkinliği ortaya koyarak onları şaşırtmak sizin için çok daha iyi, çok daha akılcı olacaktır. Siz istediğinizi almasını çok iyi bilen bir burçsunuz. Bunu asla unutmayın. Yani bir yengeç bir şey istiyorsa ne yapar, ne eder? Onu öyle ya da böyle elde eder. Çünkü siz öncü bir burçsunuz. <clears throat> Mutlu ilişkilere baktığımız zaman evet, geçmişte bıraktığınız ya da tamamlanmamış bazı sıkıntılarla bugünümüzde hani bir çözüm üretme sıkıntısı yaşadığınız bir şey tekrar gündeme gelecek ve bunu nasıl yapacağınızı bir türlü bilemediğiniz bir sorunla karşı karşıya kalacaksınız ve partnerinizden bu konuda yardım alamıyorsunuz. Sanki sizi yalnız bırakmış gibi hissettiğiniz için bir gerginlik ve tedirginlik enerjisi ön planda olacak bu hafta. Buna birazcık dikkat edelim. Peki bitti, döner mi? Hayır, dönmez. O kafasında tamamen bitirmiş ama sen kendi enerjini hala orada tutmaya devam ediyorsun. Bu yüzden kendini nasıl kurtaracağını bilemediğin ve duygusal olarak insanlara karşı çok güçsüz hissettiğin, tedirgin hissettiğin ve bundan kurtuluşunu, bu dönüşümü nasıl gerçekleştireceğini bilemediğin bir süreçtesin. Burada yapılması gereken aslında çok kolay bir şey var. Sen bir su elementinin öncüsüsün. O nedenle sezgilerin sana yol göstermeli. Sezgilerine güvenerek yola çıkmalısın ve duygularını birazcık dinleyerek oradan bir çıkış yolu bulabileceğinin farkına varmalısın. Bunu gerçekleştirdin mi inan bana önünde kimse duramaz sevgili arkadaşım. Haberin olsun.
Yalnızlara bakalım. Bakalım yalnızlar bu hafta aşkı bulabilecekler mi kendileri? Evet, yani bu hafta çok fazla bir aşkla ilgili derdiniz yok. Etrafınızda aslında bana göre, kartların bana anlattığı kadarıyla gerçekten sizden hoşlanan, size değer veren, size önemseyen biri var. Ama onun o cesaretsizliği, sizin bunu görmeyişiniz, ufak tefek tiyolar vermesi ama sizin bunu fark etmemeniz birazcık böyle o fazla bir ikilem süreci, fazla böyle araf sürecini ortaya koymuş. Fakat cumartesi ya da pazar günü bu karşınızdaki insan bir tık daha adım atacak. Ya sen bunu görmek istemediğin için görmemezlikten geliyorsun ya da hakikaten görmüyorsun. Buna birazcık daha dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Peki yalan rüzgarı dediğimiz mutsuz ilişkiler, sorunlu ilişkilere baktığımızda evet, özellikle bu hafta geçen haftalarda başlamış bir sıkıntınız, bir çözümsüzlüğünüz varsa bu hafta bunun adaletini almak için bir çabanız olacak. Ama bana göre üçüncü şahısların etkisi, yani aldatma, aldatılma gibi bir durum özellikle çarşamba ya da perşembe bir gündeme gelecek. Şüphelenecek misin, duyguların mı seni harekete geçirecek ya da öyle bir kısır döngünün içerisine gireceksin ki bir şeyleri fark edeceksin ve bu noktada ikilemlerin çok fazla olacak. Ama eğer ki ilk başta sessiz kalmayı, kendi mutsuzluğunu ya da hani iyice duygusal olarak güçsüzleştiğini hissetsen de cuma günü çok ciddi bir karar alıp pat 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 karşındakini, hadi ben huzursuzsam, ben mutsuzsam karşı tarafta aynı şeyi yaşamalı. Hiç ben kendi kendime ötmüyorum, ben kendi kendime şunu bunu yapmıyorum gibi ondan sonra bu ilişkinin sorunlarını tek başına yüklenmemen gerektiğinin farkına varıyorsun. O nedenle onunla çok güzel bir konuşmayı gerçekleştireceksin ve ondan sonrasında bu cuma cumartesiden sonrasında o artık bir şeylerin farkına varacak ya da seni mutlu etmek için o çaba harcayacak. O bunun farkındalığını yaşamakla yükümlü olacak. İşte bazen bir musibet bir nasihattan iyidir. Bugüne kadar konuştun olmadı, onu ettin olmadı, bunu ettin olmadı ama sen de cesaret edemediğin için bir şeyleri terk etmeye, teslim etmeye, o nedenle bu noktaya geldiğini düşün. Bundan sonrasında artık harekete geçmek zamanı. Sen de bunu fark ettiğin için aslında burada kazanan sen olacaksın. Evet, üçüncü şahısların etkisi olabilir. Hani aldatılıyor olabilirsin, anne baba etkisi olabilir, bir arkadaş etkisi olabilir. Ama bugüne kadar hep söylemlerinle ya da atıyorum içinde yaşayarak bir şeyleri toparlamaya çalıştın, başaramadın. Ama işte şimdi bunu yaptıktan sonra da bunun üstesinden çok rahat gelinebileceğini görmüş oldun. Bundan sonra ona göre davranmayı da sen kendin belirle. İş, para, kariyer, maaşı çalışan arkadaşlara baktığımızda evet, bu hafta bazı olumsuzluklarla başlıyorsunuz ama sonrasında salı, çarşambadan sonra gayet iyi olacak. Yalnız Yeni bir iş teklifi gelebilir. Yeni bir proje gelebilir. İşinizle alakalı önemli bir şeyler çıkabilir. Fakat sen kendini burada yeterli görüp cesaret edemeyeceksin bir şeylerin sorumluluğunu almaya. Bence bunu başarabilecek yapıda ve güçtesin. Sadece kendine olan güvenini biraz daha toparlaman gerekiyor. Onu da söyleyeyim arkadaşım. Bu hafta özellikle Cuma günü güzel bir fırsatla karşılaşma olasılığın var. Ve küçük esnafa baktığımızda biraz sıkıntılısınız. Enerjiniz düşük, duygusal olarak iyice kopmuşsunuz bulunduğunuz yerden, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. O işler çok istediğiniz gibi gitmiyor. Bu hafta böyle bir negatif enerjiye fazlasıyla yüklüyorsunuz kendinizi. Bunu yapmamanızı tavsiye ediyorum. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar, özellikle yurt dışı ile alakalı beklentisi olanlar Cuma günü kendi istedikleri başarıyı alıyorlar. Perşembe ya da cumartesi bu iki gün iş bulma konusunda gayet iyi, sizin için gayet hayırlı gibi görünüyor. Bunu da söyleyelim. Aile, dostlarla ilişkilerde bu hafta çok çatışma var. Kendinizi ortaya koyma, benim dediğim doğru, benim söylediğim şekilde olmalı gibi kendi fikrinizi dayatma, ilerletme çok fazla olacak ve bu noktada bayağı ciddi tartışmalar su götürmez bir şekilde kendini gösterecek. Ve hatta bu yüzden bayağı kırgınlaşacak, küsecek bazı durumlar gelişebilir. Lütfen buna birazcık dikkat edin. Ev emlak arsa konularında evet, bir kadın enerjisi, bir dişil enerji gücüyle bir şeylerin alım satımı gayet sizin için hayırlı gibi duruyor. Mirasla ilgili konular bu hafta çözüm var sizde. Hakikaten elinize güzel bir para geçebilir ya da istediğiniz şeyin gerçekleşmesi söz konusu olabilir. Araba alma konusunda bu hafta şanslısınız, onu söyleyeyim. Gayet güzel. Fakat tansiyon rahatsızlıklarına, kan değerleriyle ilgili rahatsızlıklara biraz dikkat edelim. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.